Merhaba, iyi günler. 17 Mayıs 2024. Hava kapalı, sıcak. Yağmur havası var derler ama yağmur da görünmüyor. Sıcağa kar kalacak gibi su buharı. Bu Süleyman Genç, Sancılı Devrim 1. Şöyle bir başlangıç yapalım. Yani saygıyla andığım Süleyman Genç'le siyaset yaptık. Güzel bir önder, bir lider. Yine özgeçmişini okuyayım. Güzel bir şanlı, şöhretli özgeçmişi var. 1968 kuşağının önder isimlerinden olan Süleyman Genç, 1944 yılında Rize İkizdere'de doğdu. Sonradan yaşı büyütülerek 1942 yapıldı. Şimdi bir şey dikkatimi çekti yani. 1944 yılında Rize İkizdere'de doğdu. Sonradan yaşı büyütülerek 1942 yapıldı. Evet, bir yanlışlık görünüyor. Erzincan Askeri Lisesi'ni bitirdikten sonra 1961 yılında Kara Harp Okulu'na girdi. 20-21 Mayıs olayları sonucu 1963'te Harp Okulu'ndan atıldı. 1968 yılında İzmir İktisadi Ticari İlimler Akademisi'ni bitiren Genç, 1963 yılından itibaren öğrenci örgütlerinde aktif rol oynadı ve çeşitli görevlerde bulundu. 1965 yılında Türkiye Milli Talebe Federasyonu'nun Ege Bölge Temsilciliği ve Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Gençlik Kolları Genel Başkanlığı'nı yaptı. 1970 Mart ayında Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanlığı'na atandı. 2-3 Temmuz 1970 tarihinde yapılan kurultayda Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanlığı'na seçildi. 1972 yılında yapılan Cumhuriyet Halk Partisi 21. Olağan Kurultayı'nda ise parti meclisine girdi. 1973 yılında İzmir Milletvekili olarak seçilen Genç'in Ankara'daki evi 6 Ocak 1978'de Özel Harp Dairesi tarafından bombalandı. Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde sol kanadın önde gelen isimlerinden birisi olan Süleyman Genç, 1977 yılında yapılan seçimlerde İzmir Milletvekili olarak yeniden meclise girdi. Ancak 12 Eylül darbesi ile siyasi yasaklı olan 12 Eylül darbesi ile siyasi yasaklı olarak bir ay tutuklu kaldı. Daha sonra serbest bırakılan Genç, 1983'te siyaset yapıyor gerekçesiyle gözaltına alınarak 4 ay zincir bozanda yattı.
1980 darbesinden sonra Sosyal Demokrat Halkçı Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde fahri olarak çalıştı. Bursa'da yaşayan Genç, bilgi ve deneyimlerini kitaplar yazarak sürdürmektedir. Saygıyla anıyorum. Çok değerli bir insan. Süleyman Genç'in kitapları: Türkiye'nin Yapısal Analizi 1970, 12 Mart'a Nasıl Gelindi 1971, Bıçağın Sırtındaki Türkiye, CIA, MİT, Kontrgerilla 1978, Kuşatılan Devlet Türkiye, Uyuşturucu, Mafya, Yerel Egemenler 1996, Anılar 2020. Evet. Toplum biraz okusa, biraz ders alsa bu 2024 ayının Mayıs ayı böyle şekillenmez. Öyle televizyonlara bakarak böyle, öyle, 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 böyle, böyle olur gelecekte. Geçmişten ders almazsan, geçmişin tecrübelerini, birikimlerini değerlendirmezsen, yol göstermezsen geçmişle ilgili tecrübelere devamlı olarak tecrübe biriktirirsin o zaman. Her acıda, her ızdırapta, her intiharda, her boşanmada, her iflasta bir eşek arısının beyni gördüm. Bak, şurada lütfen dikkat edin. Bak. Şimdi bunu neden gösteriyorum? Bu eşek arısının beyni benim çocukluğumda Çatalca'daki arıcılar, o zaman fenli kovanlar yoktu. Kara ambarlar vardı. Bak geliyor bana doğru da. Bunu satın alırlardı. Evet. Bu bey demek şu an eşek arısı beyi demek 500 tane, 1000 tane eşek arısı demek. Şimdi bu yuva yapacak veya yaptı veya yuva yapacak yer arıyor. Ondan sonra binlerce asker gelecek, bal arılarını yiyecek. Ama şimdi bunun tanesini 25 liradan 20 liradan satın alırsan zaten fazla yok. Yani çocuklar için, özellikle cumartesi pazar çocuklar için hem bir ekmek kapısı olur, 4 tanesi 100 lira yapar. Hem de bu bey olanı öldürdüğün için, kraliçe olanı öldürdüğün için o eşek arısı yuva olarak orada olmaz, oluşmaz. Öteki türlü tanesini 1 lirada versen o arıları öldürecek çocuk da bulamazsın. Biz öldürüyorduk, götürüyorduk, arıcılara teslim ediyorduk. Onlar da ölülerini yakıyorlardı. Ve tekrar gidiyor topluyorduk. Su başlarında böyle su birikintileri çalıyla. Şeyle, delice çalısı veya pinar çalısı çok iyidir. Vurdun mu? Haydi. Şimdi yani bizim çocukluğumuzun arıcılarından 50 kat fazla burada arıcı var. Herkeste fenli kovan var. Herkes arı bal satma telaşında. Bir tanesine böyle anlatıyorum. Bir tanesi örgütlenelim dedim. Bir kooperatif yapalım, bir birlik yapalım. Biz de bu eşek arılarına para verelim. Temmuz'da, Ağustos'ta elimizde çalıyla, çırpıyla uğraşacağımıza eşek arısını vururken bal arısını da öldürüyorsun. Yani Ne yapıyoruz biz? Türkiye'nin büyümeye, ilerlemeye ihtiyacı yok. Bir şiirimde yazmıştım ya. Durmaya ihtiyacımız var. Duralım artık. Yanlış gidiyor burası. Yanlış yoldasın kardeşim. Bu tarafa gidiyorsun. Sen duracaksın, bu tarafa geçeceksin. Haydi hoşça kalın. Sağ olun. Teşekkür ederim.